Şimdi 28 Şubat'ta sermayenin katkısı yok muydu? Yazılı ve görsel medyanın katkısı yok muydu? Hani bazı beşliler vardı biliyorsunuz. Beşli çeteler diye başlıkların atıldığı dönem. Yok muydu? Ben onlar niye yargılanmıyor diye hala şaşıyorum. 28 Şubat'la ilgili niye onlar hesaba çekilmiyor diye merak ediyorum. Aynı şekilde işte CHP'ye bakın. 12 Eylül'ün 33. yıl dönümünü gerçekten çok anlamlı bir ziyaretle kutluyorlar. Bir taraftan CHP ile ilgili bir kutlama diyorlar, bir taraftan da çok anlamlı bir ziyaret. Nereye? Mısır'a. Daha yeni darbe yapmış bir yönetime hayırlı olsun ziyaretine giderek 12 Eylül'ü çok büyük coşku ve dayanışmayla yad ediyorlar. Çok enteresan. Mısır'da CHP heyetine en son ne zaman iktidar oldukları soruluyor. CHP'liler cevap veremiyor. Geleceğe bakalım diyorlar. CHP'liler hatırlamaz ama ben buradan hatırlatayım. CHP en son biliyorsunuz onlar tek partili dönemlerin iktidarıdır. Çok partili dönemde hiçbir zaman tek başına iktidar olamamışlardır. Ve onda da en son tarih 15 Mayıs 1950'dir. Menderes'in iş başına geldiği güne kadar onlar iktidar oldular. Çünkü onlardan başka parti yoktu. Tek partiydiler. Ve onun için de iktidar oldular. O günden sonra bir daha böyle bir iktidar göremediler. Bu gidişle de zaten Allah'ın izniyle bu millet onlara ebediyen tek başına iktidar vermeyecektir. Ben buna inanıyorum. Zira darbelere çanak tutanlara bu millet hiçbir zaman iktidarı vermedi. Bundan sonra da vermez, vermeyecek. CHP heyeti bunu Mısırlılara anlatabilseydi, belki Mısır'daki darbeciler de bundan ders alırlardı. Değerli kardeşlerim, bizler bu ülkede Allah'ın izniyle bir kez daha demokrasinin kesintiye uğratılmasına müsaade etmeyeceğiz. Ben inanıyorum ki bu ülkenin gençleri de, bu millet de demokrasiye çok güçlü şekilde sahip çıkacak. Yeni 12 Eylül'lerin, 28 Şubat'ların, 27 Mayıs'ların yaşanmasına müsaade etmeyecektir.